Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir, sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Hangi enerjilerde, neler yapıyor? Önce bir e, gündemine bakalım. Neler var gündeminde? Hangi konular var? Ya da hangi konulara odaklanmış durumda? Bunlara bir bakalım istiyorum. Üç tane alacağım burada. Evet, şimdi burada e, bakın arkadaşlar geldi. Birazcık daha e, çevresel geldi bu insanla ilgili. Ve e, şunu söyleyebilirim. Bu aralar çevresinde e, sıkıntı, problem var. Yani bu insan e, fark etmiyor bile olabilir. Arkadaş çevresinden aslında dost gibi görünen, biraz e, doğru olmayan enerjilerde olan insanlar var. Yani o negatif enerji dediğimiz içten içe bize fayda sağlamayan ama hani bunları fark etmediğimiz konu gibi. Şimdi burada e, genel gündeminde dostlarla, dost bildikleri insanla, samimi kurduğu insanlarla ilgili bağlantıları var. Şimdi onlarla vakit geçirmek, daha bir yakınlaşmak, özellikle bir şeyler içmek, e, paylaşmak gibi gündemi var. Ama burada e, dostlarla ilgili sıkıntıları da olabilir. Çünkü hani o, bu insan e, bunu fark etmese bile orası onu e, yeterince samimiyet göstermiyor. Yeterince özden gelen bir içtenlik olmayabilir. Çünkü kartlarda bunu söylüyor. Diğer konuysa birazcık daha maddesel konular. Şimdi bu insan maddi anlamda güvence, daha bir rahatlamak, özellikle bir değişim ve bir yükseliş konusuna doğru gidiyor. Hem bunu istiyor hem de bunun için bir yükselme durumuna gidiyor. Ama bakın yani burada ara bozucu olan insanlar var. Sözler var. Yani burada biraz arkadaş geliyor. E, bu insanın içine dokunan, bu insanı zehirleyen, bu insanın kendi enerjisinden çıkan insanlar var ve burada daha çok e, şey var. Yani bir bu insanın sadakati konusunda da bir sadakatsizlik de gözüküyor. Yani hani can yakıcı olmak, yani o çapkınlıklar tarzına da var diyebiliriz burada. Çünkü sadakat konusunda da eksiklik veriyor. Bunu daha önce size yaşatmış gözüküyor.
Ve burada e, dediğim gibi bu arkadaşlarla ilgili içten içe onu birazcık daha zehirlemek, enerjisini götürmek. Yani burada bir yükseliş var ama yine de kendi kendine de daha yani açık olup daha dürüst olup bir şeyleri yoluna koymak değil de daha sinsi olup daha mantıksal işler çevirme enerjisinde gözüküyor bu insan. Peki yani size karşı enerjisi nedir? Bunlar güncelindeydi. Kendisiyle ilgili özellikle yani. Bakın şöyle bir şey var. Hedefinize ulaşıyorsunuz. Çok az kalmış. Bakın. Amacınız, amacına ulaşıyorsun. Pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor. Şimdi bakın bu insana karşı aramızda bir soğukluk, bir uçulu, uçurum, problemler var gözüküyor ve çoğunuz bir süredir sınır çektiniz ya da kendi isteklerinizi, kendi düşüncelerinizi ortaya koymayı öğrendiniz. Enerji alanınızı buldunuz ve bununla birlikte burada diyor ki az kaldı. Yani bu insanın dikkatini çekmeye başladın. Çünkü artık hani e, ulaşıyorsun. Bu insanla beklediklerine dair bir ulaşma enerjisine gidiyorsun. Çünkü hayatında da tamam bir maddi bir yükseliş olacak ama içten içe böyle e, ara bozucu enerjiler içerisinde kendi hayatıyla ilgili ve hoşlanmıyor ve burada size karşı da sizin böyle olmanız bu insan için artık hani bir e, amacına ulaşma gibi. Bu halinizden pes etmeyin. E, böyle durun çünkü az kalmış diyor. Ve bakın burada zaten e, böyle durmanız bu insanı daha böyle bir hırslandırıyor çünkü. İşte kıskançlık duyguları var size karşı. Yani kurnazlık yapmaya çalışıyor ama işte artık hani e, kıskanmaya daha çok başlıyor. Sizinle ilgili bir şeyleri daha çok yapmak istiyor. Ve burada işte e, kendi kendini yiyip bitiriyor. Ama bu hedefe işte az kalmış. Yani bu noktaya iyice gelecek. Bu noktayı zaten göreceksiniz. Ve bu noktaya gelmesi için de e, sistem size diyor ki pes etme. Bulunduğun yerden, bulunduğun enerjiden pes etme diyor. Ee, burada bakın çünkü bu insan artık hani birazcık daha daha nazik, daha terbiyeli e, enerjisine girecek ama bu insan sizinle alakalı derdi anlaşılmadığını düşünüyor. Yani beni bazı konularda anlamıyor. Bazen bana işte sözleriniz, davranışlarınız e, laf sokuyormuş gibi de geliyor. Beni anlamıyor bazen, işte derdimi anlamıyor. Özellikle bakın bu bazılarınız için geçerli olacak. Hayatında farklı insanların etkisi varsa işte ben ne yapabilirim? Ben böyle olmasını mı seçtim? Beni anlamıyorsun e, tarzında. Beni de göremiyorsun bir düşüncesi içerisinde bu insan.
Peki devam edelim. Çok fazla geldi. O yüzden onları alamayacağım. Evet, bakın burada özellikle bir sessizlik hakim sürüyor. Yani bu insanın içe dönme bir süreci var. Birazcık olayları anlamak, ne düşündüğünü, ne hissettiğini ve bu içsel süreçte, yani yalnızlık süreci ve tek başına zaman geçirmek, biraz daha içe dönmek süreci var. Bu süreçte birazcık daha farkındalığı açılıyor. Sizi daha böyle fark etmeye, gözünde hangi noktadasınız, işte neler yapıyorsunuz, bir şeyler değiştiriyorsunuz, mutlaka dikkatini çekecektir. Mesela her zaman olduğunuz gibi olmayın. Ee, biraz farklı gözükün bu insana karşı. Tabii kötü anlamda değil, güzel anlamda. Ee, bu insanın dikkatini çekecektir. Çünkü size size bir izlenim, dikkat çekme enerjisinin üstünde olduğu bir dönemden geçiyorsunuz ve düşünceleriyle, hisleriyle bunları yokluyor. Şimdi sizinle ilgili bir anlaşma yapma durumu var ve sizin zaman zaman ona emir verdiğinizi düşünüyor. Yani işte bir şeyleri sanki yapmak zorundaymış, bir şekilde sizin istediğiniz gibi gitmek zorundaymış hissiyatı var bu insanda ve diyor ki sen aslında bana nasıl davranıyorsan ben de onu yansıtıyorum. Burada bir sözleşme konusunda daha açık olmayacak. Yani böyle bunu biraz şakaya vurmak, işte e, biraz toparlamaya çalışmak ama o işte aradaki sözleşme dediğim konu şu, daha ciddilik. Heh, bunu uzatma konusuna götürecek ve buradan artık e, aranızda bir yıkım olduğunu düşünüyor ve bir e, son olduğunu. Bakın bu insan özellikle bu sürelerde hayatından birisini kaybetmek de üzere olabilir. Yani bir kaybetme hissiyatı var çünkü. İşte çevresinden birisiyle ilgili bir problem yaşıyor olabilir. Ve burada sizinle yeniden bir erime, yani aranızdaki sorunların giderilmesini istiyor ama şu anda da daha çok içeriye dönmek, daha fazla kendisini dinlemek enerjisi içerisinde görüyorum onu.
Evet, bakın şimdi e, bu insan şöyle bir şey düşünüyor. Diyor ki bizim aramızda iletişimsel problemler var. İkimiz de birbirimize artık uzağız. Bir azalmak var. Yani iletişim kurmaktan yana aramızda problemler oluyor. Ya biz doğru iletişim kuramıyoruz, birbirimizi anlayamıyoruz, doğru şekilde konuşamıyoruz. Ya da bunu konuşabilmemiz için sorunlar, problemler var. Ee, aslında bu sorunları çözmek benim elimde. Bunu biliyorum. Yani ana mevzu bende. Ama ben de bunu artık bir çözüme kavuşturmak istiyorum. Çünkü böyle e, arada duygusallığın olduğunu düşünüyorum. Ama bu duygusallık sanki güzel olduğu kadar da acı veriyor bana. Yani bize. Ve o yüzden e, bir e, çöküntü, yani üzüntü, yani bir üzüntü içerisindeyim. E, aramızda çünkü bir kopuş olduğunu hissediyorum. Ve bununla birlikte kendimi çok fazla karmaşa içerisinde hissediyorum. Bu, bu yüzden de bir yön belirleyeceğim diyorum. Yani bir e, hedef belirleyeceğim, o şekilde davranacağım, o şekilde gideceğim, belli bir şeyler yapacağım. Bir dönüşüm, bir yenilenmek istiyorum. Çünkü hani artık kendimi tazelenmiş, o ilk günkü gibi hissiyatların, ilk günkü gibi içimde bir şeylerin olmasını istiyorum diyor. Ve bununla birlikte de birazcık mutluluğu paylaşmak, e, eğlenmek ihtiyacı var burada. Yani bu insan e, şunu düşünüyor. Daha böyle aşk duygusunun yoğunluğu değil de keyif almak, eğlenmek, hoş vakitler geçirmek, birbirimize bir şeyler katma enerjisi içerisinde. Yani bunları daha faydalı buluyor. Şu anda bunları düşünüyor ve bu şekilde istiyor size dair ama bir çözüm odaklı. Yani nasıl bir şekilde çözebileceği konusunda bir e, çözüm arama yoluna girmiş. Evet, e, aklınızdaki insanla ilgili bunları söyleyebiliriz bugün. Tabii bunlar kolektiftir. Ee, özel danışmanlıklar biliyorsunuz kişiye özeldir. Bunlarla ilgili çok bir şey yapmanıza gerek yok. Bana ulaşmanız yeterlidir. Topluluk kısmında adreslerim var. Oradan ulaşabiliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın.